Herkese merhaba arkadaşlar. Bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda TikTok'ta nasıl parayla takipçi satın alınır onu öğreteceğim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Öncelikle şöyle Chrome'a gireceksiniz. Chrome'a ya da Google'ya, ben Google'ya gireyim. Google'ya girdikten sonra şöyle Instagram takipçi hilesi yazmayın da Instagram takipçi hilesi 2019 yazın. Şöyle az aşağı inin. Şurada Instagram takipçi hilesi değil, onun bir altında şifresiz takipçi hilesi Instagram beğeni satın al diyor arkadaşlar. Şöyle bastık üstüne. Şuraya kullanıcı isminizi, şuraya da herhangi bir miktar yazın ve giriş yaptı. Şurada siz hangisini isterseniz onu satın alabilirsiniz. Netflix falan filan bir sürü şey var. Facebook'a takipçi almak istiyorsanız Facebook'a, Twitter'a istiyorsanız Twitter'a, YouTube istiyorsanız YouTube, TikTok istiyorsanız TikTok. Şöyle biz TikTok'a girelim. TikTok, evet, takipçi paketleri, beğeni paketleri, izlenme paketleri, yorum paketleri. Canlı yayına bile izleyici getirebilirsiniz. Paylaşım satın alma paketleri de var. Şöyle inceleyelim takipçileri. 15 liraya 100 takipçi, 25 liraya 250 takipçi, 40 liraya 500 takipçi, 50 liraya 750 takipçi, 65 liraya 1000 takipçi, 90 liraya 2000 takipçi. Öyle gidiyor. En fazla 650 liraya 20.000 takipçi veriyor. Yani bence değmez ama yine de siz bilirsiniz. Şöyle beğeniye geçelim. Beğenide de 100 beğeni paketi 10 lira. 250 beğeni paketi 15, 500 beğeni 25, 750 beğeni 35. Şöyle en aşağıdaki de 20.000 beğeni 500 lira. Bu da değmez bence arkadaşlar. Yine de siz bilirsiniz. Şöyle izlenme paketlerine bakalım. 1 liraya 100 izlenme, 3 liraya 500 izlenme, 5 liraya 1000 izlenme, 7 liraya 3000 izlenme, 10 liraya 5000, 15 liraya 10.000, 18 liraya 15.000, 20 liraya 20.000. Şöyle en aşağı inelim. 150 liraya 1 milyon izlenme veriyor arkadaşlar.
150 liraya 1 milyon izlenme. Şöyle yorum paketine girelim. 10 TikTok yorumu 10 lira. 20 20 lira, 50 40 lira, 75 60 lira, 175 lira. Böylelikle TikTok'u görmüş olduk arkadaşlar. Şöyle YouTube'a da bakalım isterseniz. YouTube'da bakalım bir. YouTube'a kaç para? YouTube 500 video izleme paketi 20 lira. YouTube'da takipçi yok, sadece izleme paketi var, o kadar. Arkadaşlar yani bence değmez ama yine de siz bilirsiniz. İstiyorsanız böyle benim gibi girip şöyle basıp 2 dakikada paranı basıp takipçi yollayabilirsiniz. Ünlülerin birçoğu bu şekilde 1 milyon 2 milyon takipçiye ulaşıyor. Parası olan yapar arkadaşlar. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Hayırlı günler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.